Arkadaşlar, bugün size kereviz sapı salatası yapacağım. Soğan, sarımsak, havuç, kereviz sapları, yoğurt, tuz malzemelerimiz. İlk önce soğanlarımızı ve havuçlarımızı öldürmekle başlıyoruz. İyice ölene kadar, havuçlarımız yumuşayana kadar bunları kavuruyoruz. Ölen soğanlarımızın içine kereviz saplarımızı koyuyoruz. Bunlar da iyice yumuşayana kadar kavuruyoruz. Pişen malzemelerimizi soğumaya bırakıyoruz. Şimdi o esnada yoğurdumuzu karıştırıyoruz. Artık soğuyan harcımızı yoğurtla buluşturuyoruz. Kaşıkları da alalım. Sonra yoğurtla karıştırıyoruz. Afiyetle yiyebiliriz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.